Yeni işletme açacak arkadaşına mutlaka gönder. Evet arkadaşlar, herkesin merak ettiği, herkesin konuştuğu, hatta hemen hemen birçok kişinin kopyalamaya çalıştığı, hatta onlar kopyalamaya çalışırken çalıştıkları ürünü biz bir üst modele taşıdık ve ShineBox Pro'yu ürettik. Yeni ürünümüzde yani ShineBox Pro'da 16 görselin olmasının yanında 4 adet de markaların logosunun olacağı ya da kendi istedikleri oraya görselleri ekleyebilecekleri sabit bir alan yarattık. Bunun dışında iç mekanizma çalışma prensibi olarak da inanılmaz bir gelişmeler yaptık. Mesela hepsini tek bir seferde böyle dönmesini sağlayabiliriz. İstediğimiz şekilde kutularla da oynayabiliriz. İstersek kutuları hangi yöne dönmesini istiyorsak, işte ayrı ayrı dönsün ya da bunu tuttuk terse dönmesini istiyorsanız terse dönsün, tuttum. İsterseniz hatta ikisi bu tarafa dönebilir, ikisi bu tarafa dönebilir. İstediğimiz şekilde oynayabileceğimiz 2 yıl garantili, bakın unutmayın 2 yıl garantili. İstersen bakın, bak kaldırdım, hala dönmeye devam ediyor gördüğünüz gibi. Yani darbelere, rüzgara, yağmura, her şeye karşı dayanıklı ShineBox Pro'muz karşınızda. Yeni bir işletme mi açmak istiyorsun? Eski tabelandan mı sıkıldın? Ya da yeni bir işletme açacak arkadaşın mı var? Bu ShineBox Pro'yu mutlaka ona gönder. Siz de yorumlarda ShineBox Pro ile alakalı görüşlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Beni takip etmeyi unutmayın.